beş Haziran bin dokuz yüz seksen üç Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki en gollü Süper Lig maçı oynandı. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç sezonunun otuz ikinci haftasında Galatasaray'la Fenerbahçe arasında oynanan derbi maçı iki ezeli rakip arasındaki en gollü Süper Lig maçı oldu. Fenerbahçe haftaya iki puan farkla Trabzonspor'un önünde lider girerken Galatasaray'da kendi evinde alacağı galibiyetle bitime iki hafta kala şampiyonluk yarışına ortak olmak istiyordu. Ali Sami Yen Stadyumunda oynanan ve otuz beş bin beş yüz kişinin izlediği maça Galatasaray fırtına gibi girdi ve ilk yarıyı üç bir galip kapattı. Sarı Kırmızılılar ikinci yarıya da golle başladılar ve kırk sekizinci dakikada Hodzic'in golüyle dört birlik üstünlüğü yakaladılar. O yıllarda derbilerin sıfır sıfır, bir sıfır, en fazla bir bir bittiği göz önüne alınırsa maçın bitimine kırk iki dakika kala yakalanan dört birlik skor Sarı lacivertli taraftarları oldukça ürküttü. Fakat elli dokuzuncu dakikada Fenerbahçeli Onur'un attığı gol bir anda işleri tersine çevirdi. altmış yedinci dakikada Özcan, yetmiş birinci dakikada da Mehmet Hacıoğlu'nun golleri Fenerbahçe'ye dört dörtlük beraberliği getirdi. Son dakikalarda bir Fenerbahçe akınında Selçuk Yula'nın vuruşu gol olsa tarih bir başka hikayeyi yazıyor olacaktı. Maçtan sonra Galatasaray Teknik Direktörü Özkan Sümer istifa ettiğini açıkladı. Yugoslav Teknik Direktör Branko Stankovic'in yönetimindeki Fenerbahçe ise sezonu şampiyon olarak tamamladı. dört dört biten karşılaşma, iki ezeli rakibin ve dostun birbirleriyle oynadığı en gollü Süper Lig maçı olurken, aynı sonuç iki bin bir yılında iki takım arasında oynanan Türkiye Kupası yarı final mücadelesinde penaltılar harici normal süre içinde de tekrarlandı.